La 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 la. Evde çalışmak da ne kadar keyifliymiş. Pastanedeki fırın bozulduğunda ne kadar da üzülmüştüm. Al işte bak, burada da her şeyi yetiştirebiliyorum. Bütün siparişlerim yetişti neredeyse. Ah, kek kokusu da çok güzel. La la la. Evet, 6 tane kek doğru değil mi? Şimdi bunu da hazırlayacağım ve bugünlük işim bitiyor. La la la. Aa, Draculaura, senin burada ne işin var? Kapıyı da hiç duymadım. Kim açtı ki? Şekerim, kapıyı açık unutmuşsun. Ben de camın önünden geçerken seni gördüm. Bir uğrayayım dedim. Hem de sana bazı siparişlerim var. Peki, hayırdır, sen niçin evdesin bugün? Ah sorma Draculaura. Benim pastanedeki fırın bozuldu ve siparişler o kadar fazla ki. Neyse dedim, ben bu işi evde de çözerim. Barbie'nin sipariş verdiği muffinleri hazırladım. Ay çok işim var. Ayrıca fırında da şahane kurabiyeler pişiyor. Peki sen ne için gelmiştin Draculaura? Tatlım, benim de siparişim olacak. Ben tatlı ve tuzlu kurabiyeler rica edeceğim. Misafirim gelecek de bu işi en iyi sen yaparsın diye düşündüm. Tabii ki, tamamdır. Peki ne zamana lazım? Yarın hazır olsa yeterli. Yarın öğlen gelecekler. Ben de sabahtan uğrayıp senden alırım. Tamam, tabii ki hemen yazıyorum. Aa, bir dakika, burada kalemim yoktu galiba. Ben içeri gidiyorum, hemen yazayım, unutmayayım. Tamam, bekliyorum. Bu nefis muffinler de, ay harika. Ay çok da güzel kokuyor. Bir tane yesem ne olur ki acaba? Ay sonuçta bir sürü var, bence hiçbir şey olmaz. Ay ne kadar da lezzetli. Bu Bloom bu işi harika yapıyor. İyi ki siparişlerimi ona veriyorum. Harika bir kek. Ay müthiş. Ay umarım rujum da bozulmamıştır. Ayna yok mu ki buralarda? Ha, camdan bakayım. Yok yok. Her şey yerinde. Bloom, Bloom. Tatlım, geç kalıyorum. Dışarıda taksi beni bekliyor. Draculaura'cığım, kalemi bulamadım bir türlü. Hay Allah, taksi de beni bekliyor. Neyse tatlım, ben yazarım. Sen bekleme en iyisi, hadi gecikme. Aa, tamam tatlım, hadi hoşça kal. Ha, evet, listeyi de yazdım. Tamam, şimdi yapacaklarımı bir gözden geçireyim. Evet, sütümüzü de koyduk. Harika, pişmek için hazır. Evet, evet Boracığım. Tamam, şimdi Bloom'a uğradım. Pastane kapalıydı, evinde çalışıyormuş bugün, o yüzden yolum uzadı. Ay toplantım da var, umarım yetişirim. Neyse, kızlar için sipariş ettiğim muffinleri almaya geldim. Akşam şahane bir partileri olacak biliyorsun. Lütfen sen de geç kalma, tamam mı hayatım? Peki tamam, hadi ben kapatıyorum şimdi. Hemen Bloom'un yanına gideyim de siparişlerimi alayım.
Bulum, bulum, hu hu. Barbie'cim hoş geldin. Ah Bloom, pastane kapalıydı. Evet, sorma sorma, fırın arızalandı. Ben de hemen koştur koştur buraya geldim siparişlerimi yetiştirmek için. Ay öyle mi? Ben de yolumu boşu boşuna uzatmış oldum. Neyse tatlım, benim siparişlerim hazır mı? Evet hazır. 3 tane kakaolu muffin, 3 tane de vanilyalı muffin değil mi? Evet, aynen öyle. Akşam kızların arkadaşlarını çağırdım. Onlara sürpriz parti yapacağım. Mısır patlatacağım. Kurabiyeler, senin yaptığın muffinler. Çok keyifli bir gece olacak onlar için. Peki, ben şimdi hemen senin siparişlerini paketliyorum, tamam mı? Biraz vaktin varsa kahve ikram edebilirim sana bu arada. Hayır tatlım, hiç vaktim yok. Hemen gitmem lazım. Tamam, hemen hazırlıyorum. Ah, kekin bir tanesi nerede? Aman Allah. 6 taneydi ama şimdi 5 tane kalmış. Olamaz. Nerede ki bu? Yere mi düştü acaba? Ah, ben ne diyeceğim şimdi? Ne oldu tatlım, bir aksilik mi var? Öyle içinden içinden konuşuyorsun. Ay yo yo, hayır bir aksilik yok. Hangi paketi kullansam diye düşünüyordum da kendi kendime. Ha peki tamam o zaman. Yalnız benim acelem var, ne olur. Tamam, hemen hallediyorum. Ay nereye gitti bu kek? Ay Allah'ım. 6 tanecik kek istedi ve ben sadece 5 tane mi hazırladım? Ne yapsam acaba? Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu ona söylemem lazım. Barbie, sana bir şey söylemem gerek. Evet, dinliyorum seni. Ben senin için tam 6 tane muffin hazırlamıştım. 3 tanesi kakaolu, 3 tanesi de vanilyalı, evet. Ama maalesef kakaolulardan bir tanesi yok. Ne? Yok mu? Ama tatlı. Tam 6 arkadaşı gelecek ama. Ve 3 tanesi vanilyadan nefret eder. Onlar için kakaolu istemiştim. Ben ne yapacağım şimdi? Of hay Allah'ım. Bilmiyorum gerçekten. Yani tam 6 taneydi zaten ama bir tanesi eksilmiş. Nasıl olabilir ki bu? Ben de şaştım kaldım şimdi. Belki de 5 tane hazırlamıştım. Yo yo, eminim 6 taneydi. Barbie, lütfen affet beni. O kadar eminim ki 6 tane hazırladığıma. Hiç seni zor durumda bırakmak istemezdim. Anlıyorum, anlıyorum ama ben ne yapacağım? Yani şu an bana çözüm lazım. Peki tamam, yani çözüm yine bende tabii ki. Şimdi bütün siparişleri bırakacağım ve senin muffinlerini yetiştireceğim, tamam mı? 6 tane yepyeni taptazecik muffin hazırlayacağım. Peki tamam ama benim onlara uğrayıp alacak vaktim yok. Eve getireceğim. Sen hiç üzülme, tamam mı? Peki tamam. Öyleyse ben çıkıyorum, toplantım var, hemen yetişmem gerek. Hoşça kal. Sana kolay gelsin. Hoşça kal Barbie.
Ah, nasıl yetiştireceğim ben tüm bunları? Ay, birilerini arayayım bari bana yardıma gelsinler. Bloom, Bloom. Draculaura, tatlım, daha siparişlerin hazır değil, yarın alacaktın. Evet evet, onlar için gelmedim zaten. Sen içeri kalem ve kağıt aramaya gittiğinde ben tezgahın üzerindeki muffinlerden dayanamayıp bir tanesini aldım yedim. Sana söylemeyi unuttum da acaba ne kadar ödemem gerekiyordu? Ne? Muffinlerden birini sen mi aldın yani? Ah, inanamıyorum Draculaura. Demin Barbie geldi ve onun siparişleriydi onlar. Deminden beri sorun yaşıyoruz. Tam 6 tane istemişti ama 5 tane muffin olduğunu görünce çok üzüldü. Ay, ben onların sipariş olduğunu bilmiyordum, kusura bakma. O kadar güzel görünüyordu ki çok güzel kokuyordu ve dayanamayıp bir tanesini yiyiverdim. Draculaura, beni çok zor durumda bıraktın. Bak şimdi bütün siparişleri bırakıp muffinleri tekrardan yapmam gerek. Ay, çok özür dilerim gerçekten. Peki tamam, ha, galiba ben onun parasını ödeyerek sana yardımcı olmuş olmayacağım. Ah, hadi bana da bir önlük getir, birlikte hazırlayalım, tamam mı? Gerçekten mi? Ben de bana yardım edecek birilerini bulsam diyordum. Harika, fırsat ayağıma geldi. Bu arada sana afiyet olsun. Sonuçta keki yemişsin. Hadi gel hemen işe koyulalım. Tamam, ben hemen ellerimi yıkıyorum. Bana da bir önlük getirirsin değil mi? Tabii tabii. Hadi bekliyorum seni.